Halil İbrahim! Sözünüzden döndünüz. Şimdi ben de dönüyorum. Hadi bundan sonra göreyim sizi.
Karadeniz'in aslanı Aslan ve Halil İbrahim tekrardan makinalıyla sahalara giriş yaptı. Dizi ekibi yeni bölümün ilk sahnesini aksiyon sahnesiyle başlatacak. Halil İbrahim Karasu düşmanı tarıyor. Peki taraması sonucunda kimse ölecek mi? Halo Kaan'a mı nişan aldı, amcasına mı? Yeni analizlerle sizlerleyim. Dizide Halo ile Zeynep kazasının ardından tüm hikaye yeniden kuruldu. Şimdi izleyicinin radarında iki kişi var. İzleyici herkesten öte Kaan ile Didem'i yollamanın peşinde. Senaryo gittikçe daralıyor gibi görünüyor. Dizi ekibinin çok hızlı bir şekilde yeni karakterler diziye dahil etmesi taraftarıyım. Hazırsanız diziye dair tüm analizlerimi sizlerle paylaşayım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, Hudutsuz Sevda yeni fragmanı yayınlandı. Halo, kadınlar da dahil herkesi orada taradı. Kadınlar oradayken herkesi taraması çok saçma ve Halil İbrahim karakterine gerçekten çok ters bir durum. Ama işte Halo orada onları taramanın peşinde değil. Halo orada onlara gelip gözdağı vermenin peşinde. Düşmanın tüm adamlarını vurduktan sonra evin içine ateş ediyor. Orada Kaan da dahil Halo hiçbirine sıkmayacak. Zaten sıktıktan sonra da birkaç konuşma yapıyor. Raconu kesip oradan ayrılacak. Evet, Halo da onlar gibi anlaşmayı bozup oradan ayrılacak. Peki şimdiki hedefi ne? Farkındaysanız Halo'nun amacına dair gösterilen hiçbir olay kalmadı. Dizi ekibi senaryoyu maalesef zora soktu. Evet, Karadeniz'e yeni gelen düşmanları öldürmüştü. Şeref ile Keş Enver vardı biliyorsunuz. Onlar Halo'yu bitirmek için gelmişlerdi. Halo onları öldürerek düşmanın bir grup kuklasını da bitirmiş oldu. E şimdi ne oldu? Düşman gelmedi gibi göründü. Halo ile anlaşan İskender'in abisi geldi. Onu da gelişiyle düşman gibi göstermediler. Onunla birlikte Gürcü Kemal'i de getirdiler. O da düşman olarak gösterilmedi. Şimdi Halo onlara düşman oldu. Onları taradı ve savaşa devam dedi. Yani ne oldu? Yine başa sardık. Hali hazırda yeni senaryo yok. Evet, Halo orayı taradı, kimse ölmeyecek dedim ama taramasının da bir bedeli olacak. Gürcü Kemal çok ters biri. Halo'nun gelip Cengiz yüzünden herkesi taramasını şahsileştirebilir. Bir de kızı Esma da o masadaydı. O bakıma Gürcü Kemal mevzusu biraz sıkıntıya girebilir. İlk başta ebedi dost olacağını söylemiştim. Yine dediğimin arkasındayım ama senarist bir süre bu olay yüzünden Halo'yu Gürcü'ye ters düşürebilir. Zaten Halo da Gürcü'ye bayılmıyordu diyebilirsiniz. Bayılsaydı zaten onun olduğu bir evi taramazdı diyebilirsiniz. Haklısınız.
Evet, geldik Kaan ile Didem anlaşmasına. Ta kaç bölüm önce Kaan gidip Didem'le konuşup beraber hareket edelim dedi. Didem o zaman kabul etmedi. En azından senarist öyle gösterdi. Ama uzun zamandır da herhangi bir hainlik belirtisi vermedi. Son iki üç bölümdür Didem'in gözü kara olduğunu, raydan çıktığını söyledim. Genelde senarist bu tarz karakterleri yok ediyor. Ama Didem yok olacak dediysem de bir iki bölüm sonra öldürülecek falan demiyorum. Nereden duyuyorsanız artık Didem ölecek diye yorumlar geliyor. Didem mevzusu beni de sıktı, doğrudur ama ölümüne daha var. Her neyse konudan sapmayalım. Geçen videoda Didem'in yalan söylediğini söylemiştim. Didem Zeynep'in telefon numarasını Kaan'a verdikten sonra Zeynep'in yanında güzel bir oyun çevirip onun hafıza kaybından dolayı bu durumdan faydalanmak istedi. Şu an bile bu kararından vazgeçmiyor. Kaan'la açık açık anlaştığını söyleyebilirim. Kanıtını da vermiştim. Geçen videoda söylediğim gibi Didem, Sema ile Edanur'a yalan söyledi. Peki şimdi ne olacak? Didem ile Kaan anlaşması bir süre sonra izleyiciye gösterilebilir. Şimdiye kadar izleyiciye de gösterilmedi ama geçen bölüm verilen detayı görüp sizlerle paylaştım. Senaristin verdiği gizli detayı kaçırmamak iyidir. O detay verildiği için de bilin ki birkaç bölüme Kaan ile Didem anlaşması açık açık gösterilecek. Didem ile Kaan ayrılığı ne zaman olacak diye sorular hala geliyor. Dostlar, hainlikleri açığa çıkmadan ölümlerini beklemeyin. Bölümler ilerledikçe ayrılacaklarını da anlarsam analizini yapıp sizlerle paylaşırım. Evet, geldik Zeynep'e. Zeynep şimdilik baba evinde yaşayacak. Damla da artık eve geliyor. Damla'nın gelmesi sonucunda Fikret ile Damla birlikteliği beklemeyin. Damla Nedime'ye bir oyun yaptı. Geçen bölüm gösterdiler. Eğer olur da aklını kullanıp Fikret'e de bir oyun kurarsa çok güzel şeyler olabilir ileride. Damlacılar için söylüyorum ama Damla sonuçta çok hainlik yaptı. Hepimizin sevdiği Nesim bile Damla yüzünden öldü. Senaristin bu detayı Ayşe'nin öğrenmesini sağlaması gerektiği düşüncesindeyim. Ayşe öğrenip Damla'ya bir saldırı düzenlerse daha bir heyecan ortaya çıkabilir. Ama işin garip yanı komutan bile Nesim'leydi. Yani dostu, komutanla dost olan bir adamın ölümünün failleri ortaya çıkarılmıyor. Ama iş Dursun'a ya da Rızvan'a gelince Fikret, Nedime ve Şota'yı içeriye atabiliyorlar. İşin bu kısmı saçma olmuş. Evet, dizidir sonuçta ama yine de söylemek istedim. Zeynep demiştim. Zeynep'in hafıza kaybı uzun sürmeyecek. Halo'yla tekrardan olacağı günler gelecek. Senaristin artık bu mevzuyu uzatmaması gerektiğini düşünüyorum. Farkındaysanız geçen sezonun son bölümlerinden bu yana senarist tüm bu olayların sebebini Zeynep'e yükledi. Başımıza ne geldiyse Zeynep yüzünden geldi. Maalesef durup düşününce öyle. Geçen sezon Tamer ölmesin dedi. Tamer geldi Halo'ya sıktı. Bu sezon Halo'ya Kaan'ı öldürme dedi. Kaan geldi ikisini uçurumdan attı. Senaristin bir amacı var. Arka planda Zeynep'i yollama düşünceleri var mı? Bazen durup düşünüyorum. Sezon sonu olursa Zeynep ayrılığı görebiliriz. Genelde bu tarz mafyatik dizilerde kadın başroller gidebiliyor.
Bakın, Zeynep'in diziden ayrılması istemiyorum, bunu bilin ama senaristin Zeynep'e bu tür senaryolar yazması boşuna değil. Hatta bazen izleyicinin Zeynep'ten de sıkıldığını görüyorum. Kendi videolarımın yorumlarında görüyorum. Acaba senarist böyle böyle Zeynep'i yollayacak mı düşüncesindeyim. Umarım öyle bir şey olmaz, yoksa üçüncü sezonda dizi maalesef sıkıntıya düşer. Bu arada Zeyno giderse Didem başrol olmayacak, bilginiz olsun. Yeni kadın gelir ama dediğim gibi Zeynep gibi birini yine de yollayacaklarını pek sanmam. Elçiye zeval olmaz derler. Ben de dizide gördüklerimi analiz edip paylaşıyorum. Bu paylaştıklarım isteklerim değildir. Diziden çıkarımlarımdır. Benim isteğim ise dizinin her zaman iyi ilerlemesidir. Bilginiz olsun. Evet, bu video bu kadardı. Diğer videolar kadar içim rahat değil. Ama şimdi paylaşmasam Süleyman neredesin diyecektiniz. Hatta fragman geldiği gibi yorumlara geliyorsunuz. Uzak şehir videosunun altına gelmişsiniz. O bakıma da mecburen bu videoyu paylaştım. Umarım dizi senaryosu daha bir genişler. Çünkü birçok konuda tıkandı gibi görünüyor. Ama bir şeyi de biliyorum ki Hudutsuz Sevda ekibi bugüne kadar birçok kez bu şekilde bizi dizi hakkında düşündürttü ve ardından tekrardan küllerinden doğan bir anka kuşu gibi diziyi canlandırdılar. Umarım bu defa da öyle olur. Bu video bu kadardı. Cuma günü yeni videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.